Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çadır vlog yapacağız. Ama çadır bildiğiniz gibi değil. Çok büyük bir çadır. Neyse, lafı uzatmadan hemen içeri girelim. Yok, çıkartıyorum. Allah. Gelin ilk olarak tuvaletten başlayalım. Böyle. Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çadır vlog yapacağız. Ama çadır bildiğiniz gibi değil. Çok büyük bir çadır. Neyse, lafı uzatmadan hemen içeri girelim. Yok, çıkartıyorum. Allah. Gelin ilk olarak tuvaletten başlayalım. Böyle. Ee, böyle yatak odası. Böyle. Çadırın içinde ne olması gerekiyorsa var böyle. Buzdolabı, ısıtma şeyi, dolap var. Televizyon var. Oturma salonu var yani. Aşırı fazla. Ama burada neyse, buraya girmeyeyim. Çok da bir şey yok burada. Böyle arkadaş, aslında bir çadırın içinde olması gerekiyorsa hepsi var. Biraz kısa bir video oldu. Bu videoyu aslında devam edebiliriz böyle. Yemek yemeye gideceğiz daha. Sonra eve gideceğiz. Daha doğrusu ev derken kuzenlerimin evine gideceğim. Ee, yani uzatalım mı Simay? Uzatalım mı videoyu? Neyse uzat uzat uzatalım mı uzatma? Uzatmayalım. O zaman arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.